İkizköyler olarak çıktığımız bu zorlu, çetrefilli yolda bizlere yoldaşlık yaptınız. Bizlerle birlikte bağırdınız, haykırdınız. 5 senedir köyümüz için adalet istedik. Burada doğduk, burada ölmek istiyoruz dedik. İnsanca yaşam istiyoruz dedik. Çok şey istemiyoruz. Atalarımızın bize miras bıraktıklarına biz de gençlerimize, evlatlarımıza miras bırakacağız. Tertemiz bir şekilde dedik. Ama çok gördüler. Çok gördüler. 40 yıldır üzerimize çöken ne yazık ki bu sermaye, şirket, termik santraller iliğimizi kemiğimizi sömürdü, artık yeter dedik 5 yıldır. Önce İkizköy için bu çığlığı yükselttik. Sonra Çamköy için dedik, Karacahisar için dedik. Ve dediğimiz çıktı. Sadece İkizköy değil, sadece Akbelen gidecek demedik. Bu Akbelen önünde bir set dedik. İkizköylüler bunun önünde bir set. Ama 40'ın üzerinde köy gidecek ve bizi açtıktan sonra sırada Çamköy ve Karacahisar var dedik. Dediğimizi yaptılar. Bir gece bir uyandık bir sabaha. Her şeyimizin üstüne çökülmüş. Topraklarımıza, gözümüz gibi baktığımız zeytin ağaçlarımıza, her şeyimize, köyümüze, evimize. Niçindi? Bu kadar emeği niçin verdik biz? Bu kadar hala nöbet devam ediyor bakın burada. 3 sene olacak. 17 Temmuz'da 3. senemize gireceğiz. Hala devam ediyoruz. Biz bitti demeden bu iş bitmeyecek. Bunu biliyoruz. Bugün burada Çamköy'den, özellikle Karacahisar'dan gelenlere ayaklarınıza sağlık diyoruz. Çünkü hep şunu söyledik. Köylülerimiz dimdik ayakta durursa, köylülerimiz teslim olmazsa dışarıdan çok büyük destek var dedik ve sizler bizlerin yanında her zaman oldunuz. Bizler bu işin peşini bırakmayacağız. Bırakmayacağız. Patlayan dinamitlere rağmen, şimdi söz ederler, ben çok uzatmak istemiyorum da. Hala burada Akbelen Ormanı katledildi ama iş bitmedi dedik. Bakın madene çevirmek için uğraşıyorlar. Burada su kaynaklarımız yok oluyor diyoruz. Hayatlarımız yok oluyor diyoruz. Evlerimizin altında can vereceğiz diyoruz. Ama her şeye rağmen köylüler olarak bu mücadeleyi bırakmadık. Evin altında da kalsak dedik. Tozdan zehirlensek de dedik. Bu işin peşini bırakmayacağız. Yani mücadelemize devam. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz tekrar İkizköylüler olarak. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdık sizleri. Yaşasın Akbelen. Yaşasın mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Sağ olun, var olun.